Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyorum arkadaşlar. Mod yükleme serisi. Arkadaşlar G T A San Andreas'e başlamak istedim ilk önce. Grafik modu. Arkadaşlar bazı grafik modlar ya çalışıyor ya donuyor ya da çalışmıyor arkadaşlar, ya da virüslü çıkıyor. Ben size virüssüz ve sağlam bir site vereceğim arkadaşlar. Aşağıda linkini vereceğim. Giriyorsunuz arkadaşlar, linki tıklıyorsunuz. Biraz aşağı iniyorsunuz. İndirmeyi onayla diyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir yer açılıyor. Bunu kapatıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Böyle ikinci yere atıyor arkadaşlar. Burada iki oluyor. Az aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burada premium var. Ama biz free yapacağız. Burada free download diyorsunuz arkadaşlar. Zaten yetmiş yedi megabayt. Sonra iniyor arkadaşlar. İndirdikten sonra arkadaşlar sizi bir WinRAR karşılıyor. Onun içine tıklıyorsunuz. Bir alternatif grafik var, bir de grafik modu var. Biz grafik modunu kuracağız arkadaşlar. Ee, bu grafik modunun işini tümünü seç diyorsunuz. Oyunun kurulu olduğu yere atıyorsunuz arkadaşlar. Attıktan sonra oyuna giriyoruz arkadaşlar. Ben oyuna girdikten sonra devam ettireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Oyundayım şu an. Arkadaşlar C-, bu oyunun içine girdin mi C T R L C yapıyorsunuz. Böyle bir site, yer açılıyor. Buradan spawn ve içine diyorsunuz. Oyun size iki, yani bu grafik modu size iki tane araba gösteriyor. Sedana giriyorsunuz. Biri elegant arkadaşlar. Ee, biri de Previon olması lazım. Evet. Previon'a bir bakalım. Burada Audi var ama biz Mercedes'e binelim. Sedan. Set bir. Hayır, yanlışa girdik. Spawn ve içine. Sedan. Elegant. Evet arkadaşlar, modum bu. Arabanın parlamasını görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Grafik modu çok efsane bir şey. Oyunda dondurma yok. Ben videoda olduğum için size donma olabilir. Ama oyuna deneyin. Hiç donma yok. Bayağı iyi zaten, parlamayı görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapayım. Arkadaşlar grafik modu bayağı iyi yani. Beğenmişsinizdir inşallah. Yükleyip deneyip. Yani güzel bir grafik modu arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.